Herkese iyi günler. İzmir Altısı şimdilikteyiz. Altının ilk ayağında 2 numaralı Megavela, Great Hunter'ın kardeşi ve 5 numaralı Okenes, Skybird'ün kardeşi. Skybird ki 4 yarışta 2 galibiyet, 2 de tabelası var. Birlikte değerlendirin. Küçük kupon yapıyorsanız iki isim yeterli gibi gözükse de tay yarışıdır. 3 numaralı Molekül ve 8 numaralı Prevail Power'ın hazırlıklarını beğendim. Dikkat diyorum. Altının ikinci ayağında küçük kuponlar 5 numaralı Yaşlı Kurt Obrada'yı tek bırakabilir. 1 numaralı Hard Float, 3 numaralı Bay Nusret ve 9 numaralı Sky of Thunder daha sonraki ihtimaller olacak. Özellikle 9 numaralı Sky of Thunder'ın hazırlıklarını beğendim. Dikkat diyorum. Üçüncü ayakta 1 numaralı Son Sevim ve 3 numaralı She is the Show başta olsun. 6 numaralı Santorini Girl ve 2 numaralı Forever Justin daha sonraki ihtimaller olacak. Geniş kupon yapıyorsanız bu 4 ismi birlikte değerlendirelim. Altının 4. ayağında 4 numaralı Pıtır başta olsun, ne zamandır koşmasa da 5 numaralı Taçsız Kral ve 2 numaralı Büyük Dünya yeterli. Altının 5. ayağında ve yine bir tay yarışında ben 6 numaralı Angel Quest'i, Island Breeze'in kardeşi kendisi, ben tek yazmayı düşünüyorum. Şayet tek yazmıyorsanız ekürler var. 5 numaralı Yıldırım Durali, 3 numaralı Pride of the Sea ve 1 numaralı Çermelon'u işaretleyebilirsiniz. Ben 6 numaralı Angel Quest'i kendi şahsi kuponumda tek bırakacağım. Zaten mecburen, yoksa çok geniş bir kupon oluyor. Altının son ayağında 2 numaralı Tamari'yi alternatif tek olarak öneriyorum. Muhtemelen ben tek yazacağım. At eklemeyi düşünürsem ilk etapta birkaç yerden duyum aldığım 14 numaralı Attargah ve 3 numaralı Gürkan Bey'i işaretleyeceğim. Geniş kupon yapıyorsanız 9 Nazlı İler, 1 Kıvırcık Mehmet, 5 Özkehribar ve 4 numaralı Malkamova yazılabilecek şanslı isimler arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.